Evet arkadaşlar, şimdi G doksana örnek bir program yapacağız. Ve G, bundan sonraki videolarda da G doksanda, e, G doksan nerelerde kullanılır, yazarken G doksanla program yazarken nelere dikkat edeceğiz, çalışma formatı, çalışma şekli nasıl göreceğiz hepsini, merak etmeyin. Şimdi örnek bir program yazıyorum. O bin dokuz yüz üç. bin dokuz yüz üç nedir?
Beşiktaş'ın kuruluşu abi.
Güzel. Ee, G kırk, G seksen, G ne kullanmam gerekiyor?
Milli takım.
Devir vereceğim şimdi.
doksan yedi mi? doksan altı mı?
doksan altı.
G elli,
G elli ondan sonra doksan altı pardon.
S bin beş yüz,
En yüksek.
M üç, G doksan altı, S bin iki yüz, yüz yirmi üç, bin iki yüz yüz yirmi üç.
iki yüz. On üç.
yüz yirmi üç yazdım ki, e, bir iki üç görün diye. Hani, e, ben buraya yüz deseydim, aha bir sıfır koymayı unuttular, bin yazacaktı falan demesinler diye.
Onu da, onu da anlamazlar ki abi.
Neyse. bir iki üç. Sonra G sıfır X
altmış beş.
altmış iki Z üç. Şimdi G doksan ekleyeceğim ya altına. Ee, çevrim yazacağımız için ben şurada şeyi unuttum. Şuraya, şurayı sildim. Takım yazmadık. Takım sıfır beş sıfır beş. Yani takımdan önce de devir yazabiliyormuşuz. Bunu da görmüş olduk. İsmini hatırlamak için diyorum ki W N M G on iki dedim. Sonra G elli dört G elli dört.
Evet.
Neden G elli dört?
Çünkü mutlak koordinat sistemi kullanıyoruz o yüzden.
Evet, çünkü mutlak koordinat sistemi kullanıyorum. G elli dört yazdığım zaman takım hep şunu dikkate alacak.
G elli dört.
Benim parçamın G elli dört sıfırını dikkate alacak. Worksheet'i değil. G elli dört dedim. Altına G kırk, G seksen. Sırası çok önemli değil. İstediğiniz istediğiniz tarafta yer değiştirebilirsiniz. Hatta bunun yanına da G elli dört de yazabilirsiniz. Hiç önemli değil. Sonra diyorum ki G sıfır X altmış iki diyorum. Z üç. altmış iki yaptım ki iki milimetre emniyet mesafesi yaptırdım. üç milimetre geride bekledim. Sonra G doksan X mesela iki milim iki milim paso verelim. Ee, altmışmış, elli sekiz diyorum. X elli sekiz, Z eksi <coughs> altmış beş ve F nokta yirmi beş dedim. Sonra devam ediyorum. X elli altı, X elli dört, kaç dedim çap? elli, X elli iki, X elli. Sonra dedim ki G yirmi sekiz, U sıfır, W sıfır, M otuz deyip programı bitirmiş olduk. G doksan ile mutlak sisteme göre boyuna tornalama yaptık. Bir sonraki videoda bunu yorumlayalım.